Selam. Bugün kocamın uzun araştırmalar sonucu aldığı aracı görünce şok geçirdim. Küçük bir kamyonet mi? Deli bu adam. Gerçekten deli. Yok artık, daha neler Serpil. Bunun neresi kamyonet diyeceksiniz. <laughs> Ama biz bunu şu hayran olduğumuz kasası için aldık diye cevap vereceğim size. Bahçemizde biriktirdiğimiz çöpleri her zaman araba bagajıyla atmak zorunda kalıyorduk. Fakat araba bagajıyla atabileceğimiz çöpler var, atamayacağımız çöpler var. Haliyle çimler de budandığında çok fazla çöp olduğu için hakkından gelemedik. İşte ben ona o yüzden kamyonet diyorum. Şöyle bakınca tam bir çöp kamyoneti oldu. Bakmayın size çöp dediğime. Çimler budandığında dahi 7-8 torba atılması gereken çöp çıkıyor ve bunu atması gerçekten çok zorluyordu bizi. Bugün hanemize hayırlı olsun o zaman minicik çöp kamyonetimiz. Bu arada bambaşka bir telaşım daha var. Alper için tuvalet eğitimine başladık. Bugün birinci gün. Ne kadar zor olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Ama ya Allah bismillah deyip çıktım bir yola. Akşam üzeri bizimkiler birazcık havuzda eğlenirken ben de sofrayı buraya getireyim dedim. Menümüzde bizim evin beylerinin en sevdiği şey var. Kuru fasulye pilav. Asla hayır diyemezler üçü de. Hazır akşam serinliği de çökmüşken onlar havuzdan çıktığında direkt sofraya otursunlar diye oraya hazırlayayım dedim. Zaten yüzdükleri için epey bir acıkmışlardı. Alper Bey çoktan kuruldu sofraya. Ahmet Han da mayosunu serip hemen geldi yanımıza. Tam yemeğe oturduğumuz vakitte sulamalar da açıldı. Şu serinlikte ailece güzel bir yemek yedik. Bu arada Alper'in alt şortunu kaçıncı kez değiştirdim asla sayamadım bugün. Allah bize güç kuvvet versin. Benimle birlikte başlayan birçok anne var. Akşam çayını içtikten sonra bizimkilerin kaçırdığı yere bakın. Topu nereye atmışlar. Evde normal bir oyun oynayamıyoruz ki. Maşallah futbol sahası mübarek. Ben de ne yapayım, elime çayımı aldım. Tribünlerimden sahayı seyrediyorum.